Evet, bugünkü ikinci dersimizde inşallah Bediüzzaman Hazretleri'nin Ankara'ya 1922'de teşrifleriyle ilgili meseleyi okuyacağız. 1922, 2022 100 yıl olmuş. Dolayısıyla 100 yıl önce Bediüzzaman Hazretleri bugün 9 Kasım'da meclisi ziyaret etmiş. Evet, 9 Kasım meclisi ziyaret etmiş ve ziyaretten sonra da <clears throat> Sami'nin hocasında otururken bir kısım mebuslar vasıtasıyla kürsüye teşrifleri <clears throat> istenmiş ve kürsüde hem bir dua yapmış hem de konuyla ilgili bir takım görüşlerini ifade etmiş. Daha sonra bunları da ey mücahidin İslam ve ey ehli hal vel akt diyerek bir yazıya dökmüş. Çok önemli, sanki Cumhuriyet'in kuruluş aşamasında Cumhuriyet'in bir anlamda temel omurgasını ifade edecek usuller, esaslar ortaya koymuş. Ama ondan önce 26. lemada, 7. ricada Ankara ile ilgili bir değerlendirmesi var. Ondan sonra buraya geçelim inşallah. Şöyle söylüyor 7. ricada: bir zaman ihtiyarlığın başlangıcında eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarına inkılap ettiği hengamda Ankara'da olan ehli dünya beni eski Said zannedip oraya istediler. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin İstanbul'da yoğun bir mücadelesi, özellikle İngilizlere karşı vermiş olduğu bu mücadele ve mücadele Ankara'nın sürekli ilgisini çekiyor. Bediüzzaman Hazretleri İstanbul'da bulunduğu o dönem içerisinde İngiliz işgalini sert bir dille eleştiriyor ve Hutufat <clears throat> Sitte adlı eseri neşrederek onların işgalinin ne kadar haksız olduğunu, onları takbih ederek tüm hem İstanbul'a hem Anadolu'ya hem de tüm alem İstanbul'u duyuruyor. Dolayısıyla öyle bir ortamda kendisini müteaddit defalar Ankara'ya çağırmalarına rağmen ben tehlikeli yerde mücadele etmek hoşuma gidiyor, burasını daha tehlikeli buluyorum diyerek o davete uzun zaman icabet etmiyor ama ısrarlı davetler sonunda Ankara'ya gidiyor.
İşte diyor ki beni eski Said zannederek oraya istediler. Gittim. Güz mevsiminin ahirinde Ankara'nın benden çok ziyade ihtiyarlanmış, yıpranmış, eskimiş kalasının başına çıktım. Bediüzzaman nereye giderse gitsin mutlaka o bölgenin, o beldenin en yükseğine bir tırmanıyor bir sefer. Bunu sonraları şöyle ben farklı bir bilgiyle teyit ettim. İnsan beyninde epifiz bezi denen bir bez var. Epifiz bezi, yani beyinde bir yığın bez var. Tüm vücudun kontrolünü beyin yapıyor. Kalple de bağlantı olarak. İşin o tarafa bir miktar sır. Ama bu epifiz bezi aslında üçüncü göz olarak da ifade ediliyor. Maneviyat bezi olarak biliniyor. Dolayısıyla bu bezin salgılanması, tabii o bez bir hormon salgılıyor. Salgıladığı bu hormon insanın maneviyatını yükseltiyor. Yani her organ için, her doku için, işte oksitosin hormonu annelik için, şefkat için, işte serotonin hormonu mutluluk için, dopamin hormonu yine mutluluğun bir başka çeşidi için Cenab-ı Hak beyni sürekli tahrik ederek, bir takım şeyleri vesile kılarak o hormonlarla insan vücudunu idare ediyor. İşte bunların en ilginçlerinden bir tanesi de bu bahsettiğimiz epifiz bezi. Özellikle bizim bildiğimiz Anadolu'da bir noktayı da ifade edeyim. Çocukluk yıllarında, buralarda var mıydı bilmiyorum, Anadolu'da böyleydi. Bizim ninemiz, biz işte yaz tatilinde falan geldiğimizde hemen bizi toparlardı. Bir 150 otu yakardı. 150 otu. Ve işte 150 otu ile ilgili bir takım kendince dualar mırıldanırdı. Gelsin hafiflik gitsin, gelsin yenilik gitsin ağırlık gibi. Ya bu otun nasıl faydası olacak diye ben doğrusu düşünürdüm. Yıllarca düşündüm bunu. Ne zaman ki bu bilgiyle karşılaştım, 150 otu, muhtemelen başka bir takım otlar da vardır. Bu otun dumanı teneffüs edildiğinde yine o epifiz bezini çalıştırarak insanın maneviyatını etkileyen bir takım haller oluşuyormuş. Bunun ikinci bir versiyonu da yükseklik duygusu. İnsanlar yükseğe çıktıkça dağlara, dağ tepelerine, zirvelere yine maneviyatı yükseliyor. O zaman baktığımızda görüyoruz ki tüm peygamberler, büyük evliyalar, büyük zatlar genellikle yüksekleri tercih etmişler. Başta peygamberimiz olmak üzere. Bediüzzaman'a bakıyoruz. Hayatın her döneminde genç çocukluğundan başlayarak vefatına kadar nerede bir yüksek dağ var, yüksek bir tepe var, oraya gidiyor. İşte Van'daki Erek Dağı, efendim söyleyeyim Çamlıca Tepesi, Yuşa Tepesi, Barla'daki efendim Gelincik Dağı, Vesaire vesaire. Bunlardan bir tanesi de Ankara Kalesi. Muhtemelen Kastamonu'ya gittiğinde Kastamonu Kalesi'ne gidiyordu. İşte Ankara'da Ankara Kalesi'ne geliyor. Dolayısıyla bu yükseğe çıkmanın maneviyatı artırıcı bir etkisi olduğu da tıbben ispat edilmiş bir gerçek. Onu bu beray malumat paylaşalım istedim. İşte Ankara'nın benden çok ziyade ihtiyarlanmış, yıpranmış, eskimiş kalasının başına çıktım. O kale tahaccür etmiş, taşlaşmış, hadisat-ı tarihiye suretinde bana göründü. Yani tarihi hadiselerin adeta taşlaşmış bir şekli gibi göründü bana. Yüzlerce belki binlerce yıl orada hangi kavimler geldi, hangi komutanlar o kaleye kumandanlık yaptı, hangi askerler nöbet bekledi, hangi savaşlar o kalenin eteğinde oldu. Tarihin şehadeti nedir ama adeta tarihi hadiselerin taşlaşmış bir mücessem haline gelmiş bir şekli gibi göründü bana diyor. Senenin ihtiyarlık mevsimiyle <clears throat> benim ihtiyarlığım, senenin ihtiyarlık mevsimi demek ki herhalde sonbahara doğru ki işte Ekim, Kasım, Aralık ayları. Senenin ihtiyarlık mevsimiyle benim ihtiyarlığım, kalenin ihtiyarlığı, beşerin ihtiyarlığı, şanlı Osmanlı Devleti'nin ihtiyarlığı ve hilafet-i saltanatın vefatı. Tüm ihtiyarlıklar böyle arka arkaya geliyor. Baştan alacak olursak kale zaten ihtiyar. Yani muhtemelen 2-3 bin yıllık bir mazisi vardır ya da 1500-2000 yıllık. Üstad kendisi ihtiyarlık dönemine girmiş. İnsanlık ihtiyarlamış. İkindi vaktinde gelmiş. Onun üzerinden de 1400 küsur yıl geçmiş. İnsanlık da ihtiyarlamış. Osmanlı Devleti artık yükselme devrinde kapatmış, duraklamış, geriye doğru gitmeye başlıyor. Nasıl ihtiyarlıkta insanlar artık yeni doku, yeni hücre oluşması mümkün olmuyor. Sarfiyatlar, varidatlar geçiyor ve yıkılışa doğru gidiyor. Dolayısıyla Osmanlı Devleti de yıkılıştan sonraki son sürecini yaşıyor. Artık 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu çöküşün başında. Yani iç ve dış sebeplerle beraber Osmanlı Devleti'nin ihtiyarlığı ve hilafet saltanatının vefatı. En önemlisi de hilafetin vefatı. Yani hilafet çok önemli bir kavram. Önce saltanat kaldırılıyor 1922'de, 1924'te de hilafet kaldırılıyor. Ama henüz o dönemde hilafet kaldırılmamış ya da kaldırılmak üzere olabilir.
Hilafet saltanatının, hilafetin bir saltanatı var tabi. Normal saltanatın dışında manevi gönüllere sultan olmak, tüm İslam dünyasının efendim derdiyle dertlenmek, İttihad İslam'ı temin etmek, onun için gereken çalışmaları yapmak gibi aslında hilafetten beklenen bunlar ama son asırlarda bu kavram da oldukça zayıflamış ama dolayısıyla hilafet saltanatı ihtiyarlamış. Zaten birkaç yıl sonra da ya da aynı yıl içerisinde kaldırılarak yerine farklı bir takım şeyler getirilmiş. Dünyanın ihtiyarlığı bu arada. Dünyada işte bir rivayete göre kainat 13.7 milyar yıl önce kurulmuş. Biz dünyanın son demlerini yaşıyoruz. Üstad Hazretleri'nin Kastamonu Lahikası'ndaki La tezilu taifetin min ümmet hadis-i şerifinin teviline baktığımızda 1545 tarihini işaret ediyor. Sene 1440 kaçtayız? 44'teyiz. Yani o açıdan bakıldığında Sırat-ı Müstakim'in gösterdiği işaret, Fatiha-i Şerife'deki o hadis-i şerifteki işaretler dünyanın da ömrünün artık çok fazla kalmadığını, nitekim iklim krizlerinin, iklim değişikliklerinin, dünyanın ısınmasının da bu sürece doğru dünyayı götürdüğünü görüyoruz. Yani hatta geçenlerde bir bilimsel diyemeyeceğim ama bu konuda araştırmalar yapan bir şey 2050'li yıllar işaret ediyor. Yani dünyanın kıyametiyle ilgili. Tabii kendince bir kıyamet o. 2050'li işaret ediyor. Zaman zaman da çabuk bir kıyamet beşerin başına kopmazsa diye Üstad Hazretleri'nin kayıtları da var. Dolayısıyla bu 2050 mi olur? 2100 mi olur? Ama şu anda 2022'deyiz. 100 yıl daha yaşadığını varsaysak 2122. Yani bizim torunlarımızın torunları muhtemelen ve ilmü indallah la ya'lemul gaybillallah, Allah bilir. Ama bunda yakın olduğunu görüyoruz. Zaten Peygamberimiz bunun yakın olduğunu zaten o dönemde işaret etmiş. Dolayısıyla dünyanın ihtiyarlığı bana gayet hazin ve rikkatli ve firkatli bir halet içinde o yüksek kalede geçmiş zamanın derelerine ve gelecek zamanın dağlarına baktırdı. Geçmiş zamanın derelerine ve gelecek zamanın dağlarına baktırdı. De baktım. Yani o hazin halet Üstadın hayatın tamamında var zaten. Geçmişi muhasebe etmek, gelecekle ilgili ümit beslemek ve orada yapacağı hizmetleri düşünmek.
Birbir içinde beni ihata eden 4-5 ihtiyarlık karanlıklar içinde Ankara'da en kara bir haleti ruhiye hissettiğimden. Bütün bu ihtiyarlıklar ve karanlıklar içerisinde Ankara ismiyle de biraz müsemma olduğu şekilde en kara bir haleti ruhiye hissettim. Yani İstanbul'la Ankara'yı kıyaslayın derseniz yani herkes Ankara'da en kara bir haleti ruhiye hisseder. Niye ki camilerin azlığı, efendim devletin başkenti olması, resmiyetin had safhada olması, devletin böyle ağırlığının hissedilmesi, özellikle memur kesim olduğu için. Dolayısıyla en kara bir haleti ruhiyede kendini hissetmiş. İşte o karanlıklar içerisinde bir nur, bir teselli, bir rica aradım diyor. Dolayısıyla Ankara'ya bu şartlarda geldikten sonra İstanbul'daki bu çok ehemmiyetli ve muvaffakiyet hizmetinden Türk milletine pek ziyade menfaatler husule geldiğini müşahede eden Ankara hükümeti Bediüzzaman'ın kıymet ve ehemmiyetini takdir ederek Ankara'ya davet eder Bediüzzaman'ı. Mustafa Kemal Paşa şifreyle davet etmiş ise de cevaben ben tehlikeli yerde mücadele etmek istiyorum. Siper arkasında mücadele etmek hoşuma gitmiyor. Anadolu'dan ziyade burayı daha tehlikeli görüyorum demiştir. 3 defa şifreyle davet ediliyor. Eski Van valisi dostu Mebus Tahsin Bey vasıtasıyla davet edildiği için nihayet karar verir ve Ankara'ya gelir. Ankara'da alkışlarla karşılanır. Fakat ümit ettiği muhiti bulamaz. İşte Ankara'ya geldiğinde meclis ziyaretini Sami'nin hocasındayken Muşlu, Siirtli mebusların teklifiyle bir hoşamedi merasimi yapmak üzere, yani hoş geldin, resmi olarak hoş geldin denmesi üzerine kürsüye teşrif ediyor, kürsüyü şereflendiriyor ve orada hem konuşmasını hem de duasını yapıyor. Fakat Meclis Mebusan'da, Millet Meclisi'nde, şu anda Ankara'ya gidenler bilir, eski mecliste dine karşı gördüğü lakaytlık ve garplılaşmak bahanesi altında Türk milletinin kutsi mefahiri tarihiyesi olan şeair-i İslami'den bir soğukluk, İslami şeairden, yani namazdan, oruçtan, ezandan, minareden, camiden, makberlerden vesairelerden bir soğukluk gördüğü için mebusların ibadete, bilhassa namaza müdavim olmalarının lüzum ve ehemmiyetine dair bir beyanname neşreder.
Ve mebuslara dağıtır. Kazım Karabekir Paşa da bunu Mustafa Kemal okur. O beyanname şudur. İşin asıl önemli tarafı bu. Bu beyannamede Bediüzzaman bir devletin özellikle Müslümanların oluşturduğu, Müslüman milletlerin toplumun oluşturduğu bir devletin kurulması için hangi kıstasların, hangi esasların olması gerektiğini burada vurguluyor. Diyor ki, ey mücahidin İslam ve ey ehli hal ve vel akt. Bu fakirin bir meselede 10 sözünü, birkaç nasihatını dinlemenizi rica ediyorum. Şu nasihatı dinlemenizi rica ediyorum diyor. Şu muzafferiyetteki harikulade nimeti ilahiye. Hangi muzafferiyet? Kurtuluş Savaşı verilmiş. İşte en son Yunanlar büyük taarruzla denize dökülmüş. Muharebeler kazanmış. Sakarya Meydan Muharebesi de dahil olmak üzere. Dolayısıyla bir zafer var. O zaferi de muzafferiyet diyor. İşte bu muzafferiyetteki harikulade ilahi nimet bir şükür ister. Değil mi? Her nimet, her ilahi nimet mutlaka ne ister? Bir şükür ister. Nimet şükür görmezse gider, kaçar. Nimetin devamı şükürle kaim. Ki devam etsin, ziyade olsun. Yoksa nimet böyle şükür görmezse ne yapar? Gider. Madem ki Kur'an'ı Allah'ın tevfikiyle, Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla düşmanın hücumundan kurtardınız. Değil mi? Yani bu savaş bir taraftan Kurtuluş Savaşı ama bir taraftan da mukaddesatı koruma savaşı. Cihadı dini aslında, dini bir cihat. Niye? Çünkü küffar geldiğinde, düşman geldiğinde sen mukaddes değerlerin başta olmak üzere her şeyi tahrip ediyor. Buna camiler, minareler, efendim medreseler, aileler dahil olmak üzere. Dolayısıyla siz Allah'ın tevfikiyle, onun yardımıyla düşmanın hücumundan bu memleketi kurtardınız. Kur'an'ın en sarih, Kur'an-ı Kerim'in en açık, en net ve en katı emri olan salat gibi, namaz gibi feraizi imtisal etmeniz lazımdır. Ki birinci meclis aslında ciddi bir meclis, demokrat bir meclis. İçerisinde bol miktarda kumandan var. Belirli ölçüde efendime söyleyeyim hoca var. Belki tarikat şeyhleri var. O dönem mutasarrıflarından olanlar var.
Ve hakikaten şeriata bağlı olan insanlar da var. Şeriat-ı İslamiye bağlı olan insanlar da var. Ama buna rağmen mecliste bir lakaytlık, bir gevşeklik, şairi İslami'den bir genel soğuma, bir zafer sarhoşluğu havası meclise hakim olmuş. İşte diyor Kur'an'ın en sarih ve en katı emri olan salat gibi bir feraiz imtisal etmeniz lazımdır. Ta onun feyzi, neyin feyzi? Kur'an-ı Kerim'in feyzi, değil mi? Böyle harika bir suretinde üstünüze tevali ve devam etsin. Yani ona eğer imtisal ederseniz Kur'an'ın üstünüzdeki koruması, sizi muhafaza etmesi, sizi muvaffak etmesi için oluşan o şefaat unsurları devam etsin. Aksi halde eğer istinkaf ederseniz, çekimser kalırsanız, lakaytlıkta bulunursanız o da üstündeki koruma şeyini sizin üzerinizden çeker kaldırır diyor. Dolayısıyla birinci mesele mebuslara söylediği şey namaza dikkat diyor. Çünkü namaz Kur'an'ın en sarih emridir. İki, alem İslam'ı mesrur ettiniz. Alem İslam'ı sevindirdiniz, sürurlandırdınız. Muhabbet ve teveccühünü kazandınız. Yani niye? Çünkü o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'ndan dağılan ona yakın devlet müstemleke haline gelmiş. Değil mi? Yani İngilizlerin, Fransızların, İtalyanların müstemlekesi haline gelmiş. Bir kısmı çok daha önce gelmişti. Dolayısıyla bir çıkış, bir fereç, bir umut, bir rica arıyorlar ki kendilerine bir örnek oluşsun. Yani tüm İslam alemi böyle zilleti sefalet içinde mi kalacak? Yoksa birileri çıkıp biz istiklalimizi, maneviyatımızı, efendime söyleyeyim, değerlerimizi muhafaza ederek baş kaldırıyoruz mu desin. Kimse maalesef bunu o döneme kadar yapamamış. Tabii ki ufak tefek bir takım çırpınışlar, gayretler var ama ciddi anlamda müstemlekeciliğe karşı duran ve emperyalist güçlere dur diyen ülke çıkmamış. Bu bir örnek teşkil etmiş. Bunun için İslam alemini mesut ettiniz, sevindirdiniz. Onların muhabbetini, sevgisini ve size olan ilgisini kazandınız. Lakin o teveccüh, o size yönelme, size olumlu bakış ve muhabbetin idamesi şeairi İslami, İslam'ın şeairini, yani az önce ifade ettiğimiz namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, işte cami gibi, minare gibi, Kur'an gibi, ezan gibi, hac gibi şeairi İslamiye'nin iltizamıyla bunun kabullenmesi ve yaşanmasıyla olur. Zira Müslümanlar İslamiyet hasabıyla sizi severler. Yani seni Türk olduğun için ya da Kürt olduğun için ya da Arap olduğun için sevmezler. Niye? Çünkü bütün müminler kardeştir. Dolayısıyla eğer İttihad-ı İslam manasında Müslümanlara arka çıkıyorsan, onları destekliyorsan İslam alemi seni onun için sever. Onlara abilik yapabiliyorsan, onların zor zamanlarında onlara yardımcı olabiliyorsan, onlar için bu kıymetlidir. Dolayısıyla sizi İslamiyet nedeniyle severler. İslamiyet'e bağlılığınız, İslamiyet'e olan efendime söyleyeyim ilginiz neticesinde İslam aleminde bir karşılık bulursunuz. Nitekim o yıllarda 1850'li 1900'lü yıllardan itibaren işte Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü, hilafet bayrağının gittiği Endonezya gibi, Malezya gibi, hatta Uzak Doğu gibi bir takım ülkelerde insanların hala Osmanlı üzerinden bu memleketin insanların bir muhabbeti vardır, bir sevgisi vardır. Yani her ne kadar gerekli ve yeterli çalışma yapılmamış da olsa o dönemlerde ama belki sadece bir isim bile, hutbede halifenin isminin okunması bile, işte belirsiz aralıklarla yapılan bir yardım bile onları olumlu ölçüde etkilemiş ve onların muhabbetin devamına vesile olmuş. <clears throat> 3. Bu alemde Evliyaullah hükmünde olan gazi ve şühedaya kumandanlık ettiniz. Az önce dedik, o dönemdeki mebusların çoğu savaşın kahramanları. Birçoğu gazi. Paşalar var, ferikler var, miralaylar var, mirlivalar var. Dolayısıyla neferlere kumandanlık etmişler, onlara önce olmuşlar. Şehitlerin başına gitmişler. Kendileri şehit olamamışlar ama emrindeki askerler şehit olmuş, şüheda olmuş. Kur'an'ın evamir katisine, Kur'an'ın en kesin kati emrine de o nurani güruha. Evet, onlar bir nurani güruhtur. Bir nurlu kafiledir. Değil mi? Şehitlerden oluşan nurlu bir kafiledir. Onlara arkadaş olmak. Değil mi? Çünkü savaş meydanında arkadaştınız, siz onlara kumandanlık ettiniz. Onlara askerlik sanatının gereklerini öğretmeye çalıştınız. Onları belki ölmemeleri için bir takım tedbirler de aldınız. Dolayısıyla orada bir refakat söz konusu. Ama bu refakatın ve refikliğin devamı için ne yapmalıyız, ne yapmaları gerekiyor?
Onlar gibi davranmaları gerekiyor. Yani onlar gibi davranmaktan kasıt, yani madem ki o İslamiyet uğruna, vatan uğruna, bayrak uğruna şehit olmuşlar. Dolayısıyla bunların hepsi cihad-ı diniyedir. Siz de madem gazi oldunuz, onlara bu dünyada refik olun. O değerlere sahip çıkın. Değil mi? Ezana, bayrağa, dine, imana sahip çıkın ve onlara refik olmaya çalışın. Böyle yapmak âli himmetlilerin şeyidir. Himmeti yüksek olan insanların işi, yapmaları gereken şey de budur. Yoksa burada kumandan iken, yani dünyada kumandansın, tabur komutanısın, 1000 kişiye hükmediyorsun, Felix'in, generalsin, işte 5000 kişiye kumanda ediyorsun. Ama orada o şühedadan, o şehitlerden, o nurani kafileden istimdad-ı nur etmeye muhtar kalacaksınız. Yani onlardan şefaat bekleyeceksin. Ey işte Er Ahmet diyecek, sıratta, farklı yerlerde onlardan şefaat isteyerek oradan rahatlıkla geçebilmeyi düşünmek isteyecek. Çünkü orada herkes en ufak bir imkan bulsa da ben burada geçebilsem, kimsenin kimseye faydası olmadığı bir ortamda işte şefaat yetkisi olanların insanlar eteklerine, paçalarına <laughs> yapışmaya çalışacak. Bu dünyayı deniye, yani bu çok vurucu bir cümle. Yani sadece mebuslara hitaben değil, kendimize de bunu söylememiz gerekiyor. Hayatın her safhası, her an için geçerli. Bu dünyayı deniye, bu basit, alçak, efendime söyleyeyim, değersiz dünyasında, yani bir yönüyle değersiz, oysa dünya ile ilgili Bediüzzaman Hazretleri'nin çok değerlendirmeleri var. Ama yani dünyaya bakan yüzü itibarıyla, şan ve şerefiyle, yani rütbesiyle, makamıyla, zenginliğiyle öyle bir meta değil ki, öyle bir mal, öyle bir mülk değil ki aklı başındaki insanları işba etsin, tatmin etsin, maksudu bizzat olsun. Yani sen burada milletvekili olmuşsun, mebus olmuşsun, efendime söyleyeyim belki hükümette görev de almışsın, nazır da olabilirsin, bakan da olabilirsin. Ama bu dünyayı deniye öyle bir meta değil ki aklı başında, kafası yerinde olan insanları doyursun, işba etsin, tatmin etsin, bizatihi maksat yerine geçsin. Eğer bunu böyle düşünürsen, tüm gayeni dünyayı elde etmek için kullanırsan, o zaman asıl gayeyi ıskalarsın ve ebedi hayatta işte geda olmak gibi bir haşa, Allah korusun, tabloyla karşılaşırsın. Zaaf-ı dine sebep olan Avrupa medeniyeti, yani bu toplam 10 tane madde, biz 3'ünü 4'ünü okuduk, bir de 8.'yi okuyalım. Dolayısıyla her birbirinden kıymetli. Zaaf-ı dine sebep olan Avrupa medeniyeti, sefihanesi yırtılmaya yüz tuttuğu bir zamanda, Ve medeniyet Kur'an'ın zamanı zuhuru geldiği bir anda, niye? Çünkü Birinci Dünya Harbi ile Avrupa medeniyeti ki arkasından 1939-45 İkinci Dünya Harbi ile beraber bütün bu hadise iyice netleşti. Çünkü Kur'an medeniyetinin zuhur zamanı yaklaşıyor. O medeniyetlerin ne kadar zararlı, ne kadar hatalı olduğu ayan beyan ortaya çıktı. Medeniyet Kur'an'ın zaman zuhuru geldiği bir anda lakaydane, lakaytçasına ve ihmalkarane müsbet bir iş görülmez. Yani Avrupa'ya yaranacağım diyerek, devrimler yapacağım diyerek, işte harf inkılabı yapacağım, takvimi kaldıracağım, efendim Kur'an'ı Arapça okutmayacağım, ezanı Türkçe çevireceğim vesaire vesaire diyerek müsbet bir iş görülmez. Menfice, tahripkerane iş ise bu kadar rahnelere, bu kadar yaralara maruz kalan İslam zaten muhtaç değildir. Çünkü düşman da gelse zaten bunları yapacaktı. Dolayısıyla bu beyannameden sonra mecliste namaza devam edenlerin sayısı artıyor. Ve efendime söyleyeyim o mescit kafi gelmemeye başlıyor. Ama daha sonra tabii Türkiye'de farklı bir takım rüzgarlar esiyor. Farklı değerlendirmeler yapılarak Bediüzzaman Hazretleri'nin bu ikazları bir miktar örtülü kalıyor. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rızanillahi Teala'l Fatiha.